Peki bunların sonunda ne oluyor? Hiç, kainat Allah'ın bir oyunu gibi. Sanki Allah bize Allah'cığım Atari oynuyor. Böyle değil. Böyle değil ama. Böyle değil. Bu böyle değil. 2,5 salise anlatıyorum. 2,5 salise de böyle ama büyük parçada, büyük dilimde bu böyle değil.
2,5 ne dedi? 2.3'tü değil mi? 2.3.
Yok, bu iyidir, bu iyidir.
Var, kek var,
Bu iyidir, bu iyidir. Teşekkür ederim.
Diğerlerini bekliyorum.
Yuva nereye gitti ya?
Mazot.
Tamam.
Sen bir bak, kontrol et onu. Yaşıyor mu? Ne yapmış?
Tabii ki.
Hala sor bak.
Orada tamam. Şu şey açelya var. Tuha var. Onlar gerçi mangal başında onlar.
Sana vereyim mi?
Mangal başı derler ya böyle yerlere.
Dur bakayım. Ahmet'in bir sorusu varmış kaptanım. Sor oğlum.
Sor Ahmet. Ahmet benim adamım.
Aslı buraya yardım eder.
Hey man.
Hey man, hey man.
Sor oğlum.
Onu yarısını başka bir tabağa alsak daha rahat verirsin.
Sonra tabak. Tamam yiyin öyle koyuyoruz. Aramızda tamam. Hangi tabak?
Bir kral adı vardı diyor ama ben anlatayım.
Hay kral, benim babamın adını soruyorsunuz. Balt yanan.
Süleyman.
Süleyman var kral olarak ama.
Nemrut olayı.
Bir tane
Ha, bu akşam şeyi konuşuyoruz da Hazreti İbrahim Nemrut olayı da o Nemrut.
Nemrut mu? Ha?
Oradan takılmış. Ya o kronolojiyi biz bir türlü tutturamıyoruz. Akşam konuşuyorduk da. Yani Hazreti İbrahim başlangıç ve bitiş yolculuğu nerede başlayıp nerede bitti yani o Urfa olsun, ne bileyim Babil olsun, en son Mekke olsun, öyle mi sıralama?
Evet, evet. Yani bak şimdi benim hayatıma bak. Her yerde oynadığımı göreceksin. Her taş altta varım. İnan bana. Ben resmi diplomatım. Abi resmi diplomatım. Şaka değil. Devletin verdiği diplomatım ben. Devlet vermiş bana bunu. Yani bu kadar basit. Anlatabiliyor muyum? Ben diplomatım.
Karıştırmadığımız yer yok.
Ha? Yok işte. Bu kadar şey Cumhurbaşkanı danışmanı olmuş kişi herhalde rahat durmaz. Yapar bir şeyler.
Bak arkada ev yapımı
Yani Nemrut şeydeki mi oldu?
Gitti gitti.
Nemrut. Tamam ben bu kadar.
Babasından ayrı.
Paçanga mı bu?
Çok güzel ama ha. Çok güzel yani.
Paçanga bu. Ha?
Paçanga değil galiba, sosisli.
Ha, çoçiç. Ha, aldım gitti. Tamam ya artık ben bu için yiyemez artık bu kadar. Sen de koysan buralara.
Yani terlik vereyim sana ya.
Yani bütün diyetim bozuldu benim burada ya. Vallahi
Mesut abinin.
Ben yedim. Ya çok yedim.
Yani 10 kilodan fazla verdim. Bir seneye yakın verdim.
Baba bir şey söyleyeceğim. Hani o borç ödendi, para ödendi lafı vardı ya, parayı alıp götürme lafı.
Nasıl bir örnek ver?
Hani parayı alıp geleceğe getirdin.
Ha o şey şarkılar, gelecekte yazılan şarkılar, şifrelerin nasıl geriye getirip de burada sizin sevdiğiniz şarkılar haline getirildiği, sonra da içine satır araları, Kur'an dik okumak var ya, bir de dik okunuyor Kur'an. Onları yerleştiriyorum şifreleri.
Şey, Bu şarkı, bu dediği şarkı hani şey biz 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 mi?
Onlar bize gelen şifreler. Hangisi?
Hani telefon borçlarımı öder misin? Bilmem ne borçlarımı öder misin?
Aydu mu diyorsun?
Hayır. Şey işte.
He?
Glee'deki Bills kendi ağızlarıyla şarkı söyleyen. Hiçbir enstrüman kullanmadan.
Glee. Glee, Glee.
Ha Glee, ha Glee şey bunlar siz fark etmiyorsunuz.
İşte bak orada da parayı geleceğe getirme olayı var ya, borcumu öder misin?
Şimdi Tamam gri dese ben anlayamadım. Gri mutluluk demek. Ben mutluluktan bahsediyorum. Gri aslında size yazmıştım ya.
Dizi, dizi değil mi?
He? Dizinin içinde ama kelimelere baktınız mı?
Evet, evet.
Kelimelere baktınız mı? Şifrelere bilmem ne.
IOI falan çıktı değil mi?
Evet, evet, evet. Yani bir şey ya. Peki Glee'nin nedenini sorarsanız şöyle diyeceğim. Glee'de neden şifreler koyuluyor? Glee Amerika'dan sadece 24 saat sonra oynuyor Türkiye'de. En taze meyve, en taze haber kaynağı benim.
Eş zamanlı gibi.
Hani Glee'yi merak ediyorsanız eş zamanlı gibi. Çünkü Amerika zaten bizden saat farkı var. Yarım günde bana mesaj gelmiş oluyor.
Ulaşıyor.
Glee nedir? Niye kullanılıyor? Glee'deki şarkı bolluğu var biliyorsunuz. Bol bol şarkılar var. Glee'de belli dönemlerde bize ulaştırılacak mesajları Jane'a, hani düz okusak Jan'a gönderiyor. Anlatabildim mi? Glee bunun için bize lazım. Amerika'dan 24 saat sonra yayınlanmasına rağmen Amerika ile aramızdaki saat farkı var ya.
8 saat,
Evet.
Ha?
9 saat, evet.
Ha, onu çıkar.
Ama siz onu İngilizce'de izleyip öğrenebilirsiniz.
Ama ben görüyorum içinden, okuyorum, size de bildiriyorum. Aslında bunları hiç söylemeyeceğim, hiçbiriniz haber olmayacak.
Evet.
Ama ben ne yapıyorum? Tek tek anlatıyorum.
Hocam bir de bu şimdi mesela geleceğin şarkısı bugüne geliyor ya. Artık bugün ne oldu? Hani bunun geleceğinde o şarkı geleceğin değil ki geçmişin şarkısı oldu. Hani şimdi o gelecek değişmiş olacak şimdi.
<clears throat> Ben de öyle değil miyim? Ben öyle değil miyim? Kendim öyle değil miyim?
İşte onu diyorum ben.
Kendimden
O zaman Yani mesela şeye de benim kafam takılıyor. Mesela Tesla elektriği buldu ya.
Evet.
Aslında bildiği bir şey buldu o. Gelecekte zaten elektrik diye bir şey vardı.
Evet, buna şey deniyor.
Getirdi yani.
Yani yin yang'daki gibi geri besleme deniyor.
Yani yoktan bulmadı aslında.
Yok, geri besleme.
Bildiği bir şey sadece bu zamana uyarladı. Belki daha zordu o şartlarda onu bulmak.
Evet, zaten ama şimdi şu var.
Yani dahili orada.
Tesla, Nikola Tesla ekibimiz içindeki, yani Vanen içindeki, Nibelungların içindeki teknisyen, teleteknisyen. Yani mekanist, makinist mi deniyor Türkçe? Makinist olan kişi, teknikle ilgili kişi. Teknik kendi kendine bulunmaz. Hiçbir tesadüfü yoktur. Tekniği biz teoristler buluyoruz. Teorist. Teorisyenler. Biz buluyoruz bunu. Biz diyoruz ki şu deneyi yaparsak şu iki parçacığı bulacağız diyoruz.
Hmm.
Teknisyen ne yapıyor? Harıl harıl benim yapamayacağım şeyi yapıyor.
Deneyi yok.
Makineleri kuruyor. 100 trilyonluk Amerikan parasıyla yani şeyleri, tesisleri kuruyor. Ama benim için kuruyor. Farkında mısın?
O teori size ait.
Ben teorisyenim. O teknisyeni. İşte telepatisyeni falan hepimizin bir görevi var.
Evet.
Telepat Ceyna aramızda olmadığı için kendisi Gli senaryolarını şeyi koyuyor.
Şifreli.
Şifreyi koyuyor. Nasıl yapıyor? Parazit alıcısı buluyor. Onları koyuyor. Bana da gelen şu filan dizideki filan sayıdaki işte 3.2. Saate bak.
O zaman burada senarist parazit alıcı değil mi kaptanım?
Evet işte hepimiz şey diyoruz parazit.
Abba da öyleydi.
He?
Kaptanım.
Abba kendisi zaten evet.
Abba. Üç tane. Ha.
Bir de Abba'da mesela <coughs> bir de bunları ödüllendiriyoruz.
Ha, kraliçe
Yani evet kraliçe yapıyorsun mesela. Norveç kraliçesi oldu. Sonra Almanya'da Prusya'da bilmem kimle evlendi falan filan oldu. Aslında evlenmedi. Böyle bir şey yok ama yazdık öyle oldu. Yazdık işte. Hani çok Big Ben'i durduruyorsun, saati durduruyorsan, dünyanın en sağlam köprüsünü kimse yıkamaz deyince sen öyle mi zannediyorsun diye.
yeni bakımdan çıkmış.
Yani en sağlam bu mu?
<laughs>
Getir bana sen, ben karateciyim. <laughs> Tabii fonun enerjisi o. Onunla vuruyorsun. Hani Allah ne diyor? Allah'tan başka yeri göğü sapasağlam yapacak kişi var mıdır diyor. Sana soruyor. Cevabımız yoktur. Sen bu köprü çok sapasağlam dersen ben de fonunla vururum onu. O köprü bana kalmaz orada. Biter onun işi. O saat. Ha, saat için ayrı mekanizmam var. Zamanı geriye sarıyorsun. Saat durmuş gibi gözüküyor. Zamanı geriye sarıyorsun.
Benim o yetkim var. 23 Eylül'de de olması gereken, hatırlayın 24 Eylül'de olması gerekeni
21 Mart'ta.
Temmuz'da, Temmuz diyorum.
Ekinoks'ta işte kaptanım.
İşte Ekinoks ama terazi burcunda yaptık değil mi? Ekim'de yaptık onu. Ekim'de yaptık.
23 Eylül.
He?
Ha,
O bir ay. O benim zaman, yani zamanı dehri zamanla yarıştırırsan ona hükmedersin. Dehre hükmeder. Dehir zamana hükmeder. Dehir denen şey zamana hükmeder. Zaman işte carpe diem, anı yaşa dediğiniz şeyin adı. Dehir anı yaşamak değil. Dehir Allah'ın sonsuz olması hali. Senin de cennete, cehenneme girdiğinde sonsuz yaşama halin dehir. Ha, dehri anlatamam size. O kadar büyük şeyler var ki dehrin. Meseleleri var ki çok büyük şeyler. Mesela dehrin bir özelliğini size söyleyeceğim. Ki bunu 3 kitabımızda söylüyor. 3 kitabımızda. Hani Kur'an'da koyalım, 4 kitabımızda söylüyor. Kur'an'da koyalım. O da bir yerde saklıyor. Saint John, Hazreti Yahya, değil mi? Kaç yaşında? Ona yaş veremeyeceksiniz. Çünkü dehre sahip.
Yaşıyor.
Sen kaç yaşındasın?
Herkesten 6 ay büyük.
46.
Ha?
46.
46 ama 6 ay büyük senden. Kaç yaşındasın?
7.
6 ay büyük senden. Bu, ben 100 yaşındayım. 6 ay büyük benden. Doğurduğu kişi kim? Doğurttuğu, ebe olduğu kişi kim? Hazreti İsa kaç yaşında? 0.
6 ay büyük.
Onda 6 ay büyük. Kitaplardaki açmazların cevabıdır dehir. Hazreti Yahya, Hızır gibi, diğerleri gibi zamanda öne gitmiyor.
Ters geliyor değil mi?
Ters geldiği için bir opsiyon içinde. Hala Allah bizi yaratmış mı?
Şurada şey kaşık var.
Yarattı. Nerede? Karbela'da.
Alper şunu çeker misin?
Sıfır anı diyelim ona.
Şunu çeker
Buna diyor ki 6 ay daha sana veriyorum.
Şunu, şunları.
Geriden başlatıyorum.
Şöyle koyayım.
Niye?
Çünkü çoğu kişi
Senkron bozulması, asenkron olmak.
şu benim.
Tamam mı? Asimetrik zaman bozulması.
Otur.
Ne yapıyor? 6 ay önden gidiyor Hazreti Yahya. Peki bunun bana faydası ne diyeceksin? Var. Hazreti Yahya olmasaydı misak kurulmazdı. İnsanların değil. Büyük ilk misak. İlk misak 6 ay önce kuruldu. Sonra hepimizi topladığı ikinci misak kuruldu. Allah'la sözleştik.
İlkinde Resuller var.
Evet.
Çok teşekkür ederim.
Bunun öyle olması lazım.
Bundan getir.
Şimdi dehir bir örneğiydi bu. Dehiri elinde tutan mucize yaratır. Mucize yaratır yani. Hakikaten bir mucizedir dehir. Hazreti Yahya bunu yapabiliyorsa. Şimdi burada yanlış sorunuz ne sizin biliyor musunuz? Hani sormadınız ama ben size söyleyeyim.
Ben kaşık almam lazım.
Yahya Aleyhisselam kaç yaşındaydı demeniz yanlış. Babası 120 yaşındayken onun doğumuna neden oldu Zekeriya Aleyhisselam? Babasından 6 ay büyüktü.
6 ay büyük.
Olmadı, açmaza düşersiniz. Gene soru değiştirdim.
10 binde
Onun yaşı dehirde saklıdır. Cevap bu. Yahya'nın yaşı dehirde saklıdır.
Siz aldınız galiba.
10 binde çekim kullanıyorum da
Her yerde kıyamet koptuğu zaman yukarıdaki ana kitabı bekleyen kişinin kıyametten beri olması lazım.
zor oluyor. Alıştırma yapalım.
Ne kadar beri? 6 ay beri. 6 ay beri olursa görevi, misak millisi vardı ya, görevi 6 ay beri olursa bir daha uyandırıldığında Hızır devralır.
Zaten iş yapma yapmaz var ayaklarım.
Hadi sen de gelebilirsin ona.
Geçti oraya öteki de.
Size başından beri, 2000 yılından beri size şey işliyorum değil mi burada? Yahya ve Hızır'ın ayrı bir kategori olduğunu, hiçbir şekilde ikisinin zamanla ilgisi olduğunu söyledim. Biri zaman efendisi, öbürü zamanın dehrinin efendisi, dehrin efendisi. Farklı kavramlar bunlar.
Onlar zamana hükmediyor.
Bu Ashab-ı
Yani
Evet.
Kehf'in
zaman onlara hükmetmiyor. Onlar zamana hükmediyor.
Evet. Evet.
sana sayılarını
Evet.
Ters.
sorarlar. Onun sayılarını ancak Allah bilir.
Evet. Evet.
Misali Yahya'nın yaşını da Allah bilir demekle çıkmakta.
Evet. Aynen böyle. Aynen böyle.
Sorunun cevabı o.
Evet.
Ekinoks eşitliği de dehirde oluyor zaten.
Doğru. Evet. Evet. Dehirde oluyor.
Bizim algıladığımız gibi bugün gündüz daha şeyi dehir tarafında bir sanki şöyle ikisi paralel akarken bir fark oluşuyor.
Değil. Evet. Değil. Değil. Evet.
Orada değişiklik oluyor.
Hemen onun mekanik cevabını vereyim. Biz dehri, yani fonon gücünde de kullanarak, fononun gücünü kullanarak, fonon atış, nokta atış demek, noktasal atış demek, aynı zamanda ses demek, ses birimi demek. Şöyle kullanıyoruz biz fononla dehri. Mesela Hazreti şeyden gene örnek verelim. Yahya'dan örnek verelim. Yahya her yerde 6 ay ileri ya. Herkesten 6 ay büyük ya. Biz Yahya'nın herkesten 6 ay büyük olmasını arasına şunu sıkıştırıyoruz. Bakın dikkat edin. Fonon gücünü anlatıyorum size. Zil ve zal. İzâ zülziletizillah, hani zil ve zal. Zil kasılmayı, zal gevşeme şeyi. Biri kasılma, biri gevşeme değil mi? Ses dalgalarında. Öyle değil mi?